Kamuyla yapmış olduğumuz işbirlikleri var. Tabii bunun en büyük örneği siber güvenlik kümelenmesi üyesiyiz. Onun dışında bakanlıklar olsun, üniversiteler olsun, kalkınma ajansları olsun potansiyel müşterilerimiz ve ürün kullanan müşterilerimiz halihazırda var. Bunun dışında TRtest'le uç nokta güvenliği noktasında bir sertifikasyon kriterlerinin belirlenmesiyle ilgili bir çalışmamız oldu. Bu minvalde ilerliyoruz. 2021 yılında aslında güvenlik konseptini biraz daha yatayda genişlettik. Normalde uç nokta koruma ürünü geliştiriyoruz. Uç nokta koruma ürünümüzü platformlarda artış sergileyecek şekilde genişlettik. Özellikle Amazon Fire TV ürünümüz, bunun dışında mobile'da Embedded App Defense ürünümüz gibi yeni ürünlerle ürün güvenliğini yatayda genişlettik. Mevcut ürünlerimizin bir yandan olgunluklarını geliştiriyoruz. Bunun dışında 2021 yılında başlamış olduğumuz sertifikasyon süreçleri var. Uluslararası sertifikasyona önem veren bir şirketiz. 2020 ve 2021 yılında hem bireysel hem kurumsal tarafta yılın ürünü seçilmişti mevcuttaki çalışmalarımız. Keza aynı şekilde 2022 yılı içinde bu sertifikasyon süreçlerine devam ettirip üst üste 3 defa yılın ürünü, ürün mükemmeliyet ödülünü almayla ilgili çalışmalarımıza devam edeceğiz. Onun dışında uluslararası fuar, organizasyonlarda katılımlarımız artarak devam ediyor. Bunun dışında küme içerisindeki firmalarla ikili işbirliklerimiz yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu işbirlikleri ortak pazarlama, ürün entegrasyonu, teknik konularda fikir alışverişi gibi yatayda artarak devam eden bir sürecimiz mevcut.